Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda DGS taban puanlarına nereden bakabiliriz onu göstereceğim. Birçok internet sitesi var. Hepsinde farklı farklı taban puanları görmektesiniz. Ama ben size ÖSYM'nin, yani bizzat bu sınava gerçek girmiş kişilerin taban puanlarını ÖSYM'nin, yani devletin resmi sitesinden göstereceğim. Şimdi öncelikle Google'a giriyoruz, ÖSYM'ye giriyoruz. Daha sonra sağdaki 9 noktaya tıklıyoruz. Sınavlar artı yazıyor, ona tıklıyoruz. Buradan DGS'ye tıklıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Sayısal bilgiler var. Sayısal bilgilere tıklıyoruz. Bakın 2024 yerleştirme sonuçlarına ilişkin sayısal bilgiler ikinci link. Ona tıklıyoruz. Burada en altta en küçük ve en büyük puanlar diyor. Ona tıklıyoruz. Şimdi <clears throat> burada en üstte sağda 3 tane nokta var. Ona tıklıyoruz. Sayfada bunu. Mesela hemşirelik. Diyelim hemşireliğin taban puanlarını merak ediyorsunuz. Bakın hemşirelikle alakalı en altta bakın toplam 290 tane üniversite çıktı. Gördünüz mü? Bakın ilki mesela ne? Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Meslek Fakültesi Hemşirelik. Şöyle baktığımız zaman 7 kişilik kontenjan açmış, gördünüz mü? Ve ilerlemeye devam ediyoruz. Bakın 297 en küçük puanını almış. 312 en yüksek puanını almış. Bu şekilde aşağı doğru inip diğer hemşirelik bölümlerine, mesela Ağrı İbrahim Çeçen, buradan gerçekçi veriler eşliğinde bakabilirsiniz. Peki diyelim ilk tercihle yerleşemediniz. Olabilir. Ek tercihe kaldınız. Ek tercihte yerleşenler ne kadar puanla yerleşmiş? Onu da buradaki ek yerleştirme sonuçlarına ilişkin sayısal bilgiler kısmında en küçük en büyük puanlar. Biliyorsunuz tercih dönemi ikiye ayrılıyor. İki sefer oluyor tercih dönemi. İlk tercihte kazanamayanlar için ikinci kez yeni bir tercih dönemi açıklanıyor. Bu tercih döneminin işte geçen sene kaç puanla yerleşmişler? Taban puanlarına buradan bakabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sağ üstteki 3 noktaya tıklayın. Sayfada bul. Hemşirelik deyin. Mesela <clears throat> Ağrı İbrahim Çeçen hemşirelik diyor. Şöyle baktığımız zaman bir kişilik kontenjan açmış. 295 puanla kapatmış. Bu şekilde gerçekçi veriler eşliğinde bakabilirsiniz. Onun dışında benim YouTube kanalım DGS videolarıyla kaynıyor. DGS ile alakalı her türlü bilgiye YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Koçluk almak isteyenler YouTube ana profilimde telefon numaram mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.